Herkese selam gençlik. Bugün sizlerle beraber altı Kasım iki bin yirmi beş için Forex günlük analiz videosu yayınlayacağız. Anlık olarak girdiğim işlemleri takip etmek isterseniz aşağıdan Telegram linkimize göz atabilirsiniz. İşlemlerimi kopyalamak isterseniz de aşağıda yine aynı şekilde copy trade linkimiz mevcut. Ona da göz atabilirsiniz. Çok uzatmadan videomuza geçelim. Yeni stille zaten video çekeceğimi söylemiştim. Yeni stilim de böyle beyler. Bakın kulağım oynuyor. Hop bak hop hop hop. Yani mutluyuz, huzurluyuz kardeşim. O yüzden böyle şaklabanlıklar yapıyoruz. Her neyse. X A U S D'mize, onsumuza geldiğimizde güzel bir fair value gap görüyoruz. İki tane. Bunun tamamını zaten bir fair value gap olarak baz aldım. Yine aynı şekilde onay olarak çok istediğim inversion fair value gap oluşturdu. Biraz daha long'a gitmesini bekliyorum o yüzden. Ama bizim tabii ki de onayımız artık hangi seviyelerde başlayacak? dört bin kırarsa, dört bindeki market structure'ı bize verirse burada bir long işlemi aranabilir artık. Trend biraz daha döneceğine inanıyorum. Aynı zamanda günlükte de bir boşluğumuz vardı. Günlükteki boşluğumuza da aynı zamanda saygı duydu zaten, bunu da biliyoruz. Market kırılımından sonra yukarı yönlü bir hareket beklenecektir marketten ama tabii ki de zorluyor. Yani Trump baba ne isterse o tarafa doğru gidiyor. Yarın içinde bizim önerimiz, işlem önerimiz nasıl olur? dört saatlik inversion fair value gap'imiz var. Biraz daha yukarıda bir kapanış beklenebilir veyahut yarın saat ona kadar, yani Killzone açılışına kadar buranın üstüne bir kapanış gelirse ve fair value gap'ler de bırakırsa fair value gap'lerden işlem aranabilir. dört saatte, bir saatte. Tabii ki bunlar sadece bir varsayım arkadaşlar ama e, şu anlık short bakmak için de bir sebep yok. Long bakmak için de bir sebep yok. Bizim fikrimiz nötr. Sadece sabaha kadar oluşturacağı yapıları biz bakacağız. Bugün hiçbir türlü long işlemi yoktu. Ama gruptaki birçoğu arkadaş long işlem baktı. Dakikalarca ses attım. Anlattım herkese. Yani bir yapı oluşmadan, bir onay almadan long girerseniz evet, terste kalan arkadaşlar oldu. To- sonradan toparladı. Ama buradaki düşüş sizin psikolojinizi etkileyecek bir düşüş arkadaşlar. Aşağıya doğru sizin bakiyenizi, psikolojinizi etkileyecek bunlar. Ne olursa olsun. O yüzden dikkatli olun. Yani onay gelmeden, mesela bak şu fair value gap'e gelmeden ben long girmem. Burada girmem arkadaş yani. Şurada long kimse beni sokamaz. Hani hiçbir kuvvet beni burada long'a sokamaz. O yüzden bir yapı arayın. En azından order block, en azından market structure gibi gibi bir şeyler aranır. Ama burada ben hayatta girmem long'a.
Yarın içinde zaten dediğim gibi long yönlü giderse, fair value gap bırakırsa veya inversion'dan yine aynı şekilde buradan da aranabilir. Neden olmasın? Ama yapımız yok maalesef ki. Yorumlar bu şekilde ons tarafından. Evet. Ben ne demiştim? Burada iki tane fair value gap'imiz var demiştim. İkisinden birisi kırılacak. Eninde sonunda kırılacak ve o tarafa doğru yol alacak dedim. Buradaki yükseliş fair value gap'ini kırdıktan sonra aşağı yönlü nasıl bir hareket yapmış? Siz görüyorsunuz zaten. Hani en kötü ihtimal buradan hiçbir onay beklemeden bile girmiş olsan altı R R veriyor. O yüzden bunu değerlendiren arkadaşlar varsa da bereket versin. Ben Nasdaq bakmıyorum son dönemde. Çünkü altına biraz daha yoğunlaşmak istedim. Altının hareketlerinden dolayı. Harici olarak Nasdaq'ta nasıl bir yorum yapacağız bugün? Aşağıya toparladığını görüyoruz. Yukarıya yönlü bir hareket bekleyebiliriz. Çünkü fair value gap'imiz var bir günlükte. dört saatlikte de aynı şekilde yükseliş için bir fair value gap görüyoruz. Burada inversion görüyoruz. Aynı zamanda düşüş için de fair value gap görüyoruz tabii ki. Bunu inversion yapmış. O yüzden çizmiyorum. Burada açık bir fair value gap ardına tekrardan aşağı yönlü bir hareket yapmak istiyor olabilir. Yani nasıl bir senaryoyla karşılaşabiliriz? Şu an buradan red aldı. Evet. İşte red aldıktan sonra bunu inversion yapacak. Burayı kapatacak ve inversion'dan sonra da tekrardan yeni bir dip için aşağıya gidebilir. Veyahut ikinci bir opsiyonumuz ne yapabilir? Bu fair value gap'ten güzel bir tepki alır. Yukarı yönlü kendini iter ve yukarı yönlü gider. Ama ilk opsiyon bana daha sıcak geliyor. Çünkü günlüğe de baktığımızda bir fair value gap bırakıyor şu an. Ama aynı zamanda da yükseliş için bıraktığı fair value gap'i neredeyse doldurmuş. Yani şu an çok arada bir market görüyoruz gerçekten. Ama ne olursa olsun biz bu marketi yorumlamadan işleme girmeyeceğiz arkadaşlar. İlk başta bir yapının kırılımını veya işte şuralardan short, buralardan long bakabiliriz. İki alanımız var. Bunları siz de çizerseniz aynı zamanda da B P R'ımız var zaten şu kısımda. B P R'ı rahatlıkla görüyoruz. Evet, eurusd tarafından nasıl bir işlem bakılabilir? Aşağıya toparlamış. Yine aynı görseli görüyoruz. Aşağıya toparlamış. Yukarıya doğru bir hareket yapıyor. Biz nereden işlem bakabiliriz? Bu bölgelerden geri short işlem bakabiliriz. Bir saatte geldiğimizde ya fair value gap oluşturmuş da çok da tınlayacağını, umursayacağını zannetmiyorum ben. Burada da ayrıyetten bir saatlik fair value gap var. Yani bu bölgelerden güzel bir short bakılabilir. Eğer ki Bu kısım kırılırsa long yönlü bir işlem tabii ki de bakılabilir ama bunların bu yapıların kırılımını veya market structure vermesini beklemekte fayda var. Körü körüne bir işleme girmiyoruz biz tabii ki de arkadaşlar. Bu yapıların kırılımını bekleyeceğiz yani öyle ya da böyle. Evet, G B P'ye geldiğimizde yine aynı şekilde çok farklı bir görsel görmüyoruz. Sadece fazla sert bir düşüş görüyoruz. Günlük grafikte aşağıyı toparlamamış galiba. Aynen, aşağı toparlanmamış. Yine doğrulayalım. Evet, aşağısı toparlanmadan yukarı yönlü bir hareket yapmış. O yüzden nerelerden biz short bakabiliriz? Bu şu an bulunduğumuz bölgeler tabii ki de short bakmak için uygun. Ama çok fazla düştüğü için bunun bir tabii ki de düzeltmesi olacak arkadaşlar. Yani öyle veya böyle bunun bir düzeltmesi olacak. Bizim O T E çizdiğimizde bekleyeceğimiz seviyeler ne kısım olur? Hangi kısımlar olur? bir üç yüz on bir yirmi üç ve bir üç yüz on yirmi yedi seviyeleri bizim O T E için düzeltme seviyelerimiz olabilir. Buralardan bir short işlem gelebilir arkadaşlar. O yüzden yine aynı şekilde bu seviyeleri de belirleyin. Fazla düşüşte, fazla yükselişte O T E güzel iş yapar arkadaşlar. İlle buraya gelecek demiyorum. Ama bu bölgelerden geri aşağı yönlü bir gitmesi beklenilebilir. Hatta chartımızda da şöyle çizeyim, bırakayım kalsın böyle. Burası O T yazalım hatta. O T noktası yazalım kalsın. Yani buradan geri bir tepki olursa videosunu çektik deriz arkadaşlar. Zaten yorumumuz da böyle. Yani short yönlü Euro G B P'de short yönlü bir biasımız var. Aynı zamanda Nasdaq'ta evet, daha çizme, çizdiğimiz şeyi bile kapatmaya çalışan bir Nasdaq grafiği görüyoruz. Ama kapatamayacak, gücü yetmeyecek. Buralardan yine bunu kırmasını bekliyorum ben. Ama kırmazsa da long, kırarsa da short arkadaşlar. Tabii ki de beklenecektir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.